Tamam. Birini iki abime tam yapıyor. Kuzu tırnak paça.
Şu abi.
O da işkembe.
İşkembe. Onu karıştır.
Olayın doğruluk derecesi ne? Onu ben bir türlü.
Bu olmuş, bu
Ben okuduğumda olmuş bizde. Yani bir şey var, kaset var. Dolayısıyla niye olmasaydı iyiydi. Ama işte babam böyle bir şey yaptı. Dedi bizim o şeyimiz tamam. Babam dedi olmasın izin vermiyor.
Şey var, onun bir var, onu anlatalım da yani. Olmuş onun
16 yaşında.
Adı az kendi çok. Öyle söylersin.
Dur şöyle götürün şunu.
Yarım olanlar.
Bizde bol porsiyon abi.
Bu da aynı, hiçbir şey yok, aynı şey
İşte biz adı az kendi çok abi. Ayranımız var. El yapımı ayran. İsterseniz ayran verelim abi.
Dur
Alalım bir ayran ya, ben bir ayran alayım.
Ben şunu bir deneyeyim de.
Sen bir kaldır yukarı şey. Aşırı oldu, aşırı. Bir de çorbamızın lezzetine bak, ondan sonra daha güzel bir şekilde yorum yaparsın. He?
Deneyemeden bırakma.
Kapıyı kapatalım mı?
Kapat.
Yeşil var ya, o da Kızılcahamam'ın şeyi. Ahmet Köroğlu diyor. Yani ruhsat verilmiş bir şeyi sanki emir gibi telakkı ediyor. Arkadaş yapmayın o zaman siz ruhsat olsa bile. Bizim elinde bir terakisi var. Öyle değil mi abi? Yani böyle daha hassas davranmaları lazım değil mi?
Şimdi önce gittiğim bir yerin önce malzemesini sen kendin beğeneceksin, ondan sonra yapacaksın. Beğenmezsen yapma. Biz kendi çorbamızı sabah yaparız, kendimiz içeriz, beğenirsek satarız, beğenmezsek dökeriz.
Şey, dikkate alacağım ruhsat var, masalara falan bunlar mı? Ruhsat var diye şey mi olur? Paşalarından mı? Bir aramız dayanamıyor. Kızlar, iki tane kız var. İşte bir tane biri Zoher'le.
Ya bizde sosu, eti ayrı durur. Niye diye sorarsanız ekşime daha az olur böyle. Daha uzun vadeli durur, daha sağlam durur. Tekrar ocaklarda ısıtıyoruz. Sosu ayrı, eti ayrı. Bu şekilde yapıyoruz. Müşteriler genelde bizden Ankara, İstanbul, dışarıdan çok. Yani kaplıcamız meşhurdur, kaplıcalardan.
Hı.
Soğuk Su Milli Parkımız var, oradan çok gelen olur.
Hı hı.
Genelde dışarıdan gelir. Dışarıdan dediğimiz yani ilçelerden.
Hı hı.
Yani biz Allah'a şükür bu mesleği yaptık yapmadık, hiç hastalanmadık daha doğrusu yani. İşin içinde olduğumuz için. İsteğe göre toz biberin acı ya da tatlısı.
İsteğe göre.
Genelde acı güzel yakışıyor. Acı güzel oluyor kış aylarında.
Antrenman başladı gene aynı saatte.
Kızılcahamam'da merkezde Abayat Oteli var. Abi Küçük Kaplıca'nın hemen ön tarafında Abayat Oteli'nin karşısında ana caddede.
Hı hı.
Babamın yeri diye yazarsanız da size Google yardımcı oluyor zaten o konuda.
Hı hı. Abi.
8 yıldır yapıyoruz abi.
8 yıldır.
Abim hoş geldin.
Aslen temizlikten geliyoruz. Evden kömür satıyoruz abi.
Dün o işleri bir arkadaş geldi, onunla hallettim ya.
Hallettiniz abi.
Vallahi kusura bakma.
Tamam estağfurullah. Kolay gelsin.
Var mı bir emrin? Çay çorba iç.
Abi teşekkür ederim.
Tamam abim.
Kolay gelsin. Bir çantayı aldım. Neyse.
Tabii tereyağının kokusu telefondan gelmiyor ama o kokuyu almak için buraya geleceksin. Neyini çekecek Furkan?
Yakışıklı adamsın.